Herkese merhaba çocuklar. Sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Her güne bir masal serimiz. Bugün günlerden 23 Kasım. Bakalım bugünün masalı neymiş? Bir Afrika masalıymış bu. Masalımızın adı Guguk Kuşu Niçin Başka Kuşların Yuvasına Yumurtlar? Dünya, dünya olalı beri guguk kuşlarının ne kadar kurnaz ve hilebaz olduğunu herkes bilir. Tembel guguk kuşu kendisi için yuva hazırlama işine hiç girişmez. Yavrulama mevsimi geldiğinde başka kuşların hazırladığı yuvaları gözler, onların yuvada olmadığı bir anda yuvaya konar ve oradaki yumurtaların arasına kendi yumurtasını bırakıp uçar gider. O andan itibaren guguk kuşunun işi bitmiştir. Yuvanın sahibi olan kuş öteki yumurtalarla birlikte kendinin sandığı guguk kuşu yumurtasını da ısıtır. Ardından kuluçkadan çıkan guguk kuşu yavrusunu da kendi yavrusu bilir. Guguk kuşu yavrusu da yetişkinleri gibi kurnazdır. Daha yumurtadan yeni çıkmışken ve hatta daha gözleri bile açılmamışken yuvadaki diğer yumurtaları ve civcivleri sırtıyla iter, yuvadan atar. Böylece anne kuşun yalnızca kendisini beslemesini sağlar. İşte guguk kuşu gerçekte böyle yapar. Ama bir Afrika masalı guguk kuşlarının başkalarının yuvasını yumurtlamaya nasıl başladığını bize şöyle anlatıyor. Çok eski bir zamanda Toprak Ana bütün kuşları misafirliğe çağırmış. Onlara en güzel yemeklerini, en değerli meyvelerini, en seçkin armağanlarını sunmuş. Kuşlar da Toprak Ana'nın onuruna en güzel sesleriyle en keyifli şarkılarını söylemeye, ötüşüp şakımaya karar vermişler. Her kuş kendi şarkısını söylüyormuş. Bir süre sonra bütün kuşlar yorulmuş. Guguk kuşunun bildiği şarkı çok melodili değilmiş. Ama diğer bütün kuşlar sustuğunda guguk kuşunun şarkısı hala sürüyormuş. Toprak Ana guguk kuşunun bu çabasını ödüllendirmek istemiş. Sen öteki kuşların hepsinden daha gayretlisin. Bana karşı daha saygılısın. Bunun bir ödülü olacak. Sen bundan böyle yuva yapma zorunluluğundan kurtulacaksın. Yumurtalarını öteki kuşların yuvasına bırakabilirsin. Onlar senin yavrularını büyütmek zorunda kalacaklar. Hiçbir kuş buna karşı gelemeyecek.
İşte guguk kuşu o gün bugündür toprak ananın kendine tanıdığı bu ayrıcalıktan yararlanırmış. Evet, masal böyle diyor. Bakalım inandınız mı acaba çocuklar? Bir dahaki güne görüşürüz. Hoşça kalın.